Selam, daha on üç nokta iki yaması doğru düzgün sunucularımıza adımını atmadan on üç nokta üç yamasının içerikleri belli oldu. Bazı söylentiler var, onları videonun ilerisinde değineceğim ve ekstradan güzel bir de haberim var. Direkt olarak videoya geçelim. Önce güçlendirilen şampiyonlarla başlıyorum. Kayle'ın pasifinden kazandığı hareket hızı yüzde iki arttırılmış. E yeteneği Yıldız Ateşi kılıcının yüzdelik büyü hasarı oranı yüzde beş arttırılmış ve rakiplerin eksik canlarına oranla vurduğu hasar ileri seviyeler için yüzde iki arttırılarak yüzde sekiz yüzde on aralığından yüzde sekiz yüzde on iki aralığına yükseltilmiş. Pasifinden kazandığınız hareket hızı ve E yeteneğindeki yetenek gücünün arttırılmasıyla beraber koridorda erken seviyelerde takaslarda daha etkili hale geldiniz ve girçikleri daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Lee Sin'in Q yeteneğindeki iki form için saldırı gücündeki yüzdelik oranlar arttırılmış. İlk Q'yu attığınızda verdiğiniz fiziksel hasar yüzde on, yeniden kullandığınızda eksik cana oranla verdiğiniz hasar en az yüzde yirmi ve en fazla yüzde kırk olacak şekilde arttırılmış. E yeteneğinde hasar zayıflatılsa da aslında güçlendirilmiş. Şöyle ki E yeteneğinin fırtına hasarı yüz iki yüz yirmi aralığından otuz beş yüz elli beş aralığına düşürülmüş ve sakatla yavaşlatılması geç oyun için güçlendirilerek en fazla yüzde seksen şeklinde arttırılmış. Eskiden yüzde altmıştı. İlk bakıldığında çok büyük hasar zayıflatılması gibi görünüyor. Ama hemen izah edeyim. Bu gördüğünüz yüzde yüz fiziksel hasar oranı eskiden yalnızca eşyalardan aldığınız fazlalık saldırı gücünü kapsıyordu. Ama şimdi ise tüm saldırı gücünüzü kapsıyor. Yani daha da basit indirgeyim. Taban saldırı gücünüz elli olsun ve siz yüz saldırı gücü veren eşya alın. Eskiden eşyanın saldırı gücünü alarak yüz hasar veriyordu. Ama şimdi tüm saldırı gücünü alarak yüz elli hasar verecek. Kayn için gölge suikastçıya güçlendirme getirilmiş. Çatışmaya girdikten sonra verdiğiniz yüzde on üç, yüzde kırk hasar oranı yüzde on beş, yüzde kırk beş oranına yükselmiş. Rust olmayan formunda Q yeteneğinin verdiği hasar yüzde on beş yükselerek yüzde seksen ilave saldırı gücüne yükselmiş. Hazırsanız on üç nokta üç yamasının en büyük güçlendirmesini alan şampiyona geçiyorum. Mağara Adamı. Bu mağara adamının C T R L üç dansı artık hareket hızınıza göre daha da hızlı dans edecek. Bir de ayıp olmasın diye W yeteneğinin bekleme süresini on sekiz on dört saniye aralığından on altı on iki saniye indirmişler. LeBlanc'ın Q yeteneğinin manasını sabit elli manaya sabitlemişler. Önceden seviyeye bağlı elli yetmiş şeklinde yükseliyordu. Ultisinin bekleme süresi erken seviye için düşürülerek altmış otuz saniye aralığından elli otuz saniyeye düşürülmüş. Şimdi on üç nokta üç yamasının yıldızlarını açıklıyorum. Bu sefer ciddiyim. Evet, destek oyuncularının yüzünü güldürecek güçlendirmeler geldi. Main'im olan Alistar'dan başlıyorum. Her yedi minyon biçildiğinde kazandığı ve kazandırdığı can oranlarında kendisi için artış, yoldaşları için zayıflayış var. Kendisine aldığı can yirmi üç yüz kırk iki aralığından direkt olarak yüzde beş azami can değerine geçerek ne kadar canı varsa o kadar iyileştirme alma mantığına geçiş yapmış. Böylelikle yüzde kırk oranında güçlendirme almış. Yoldaşları içinse kırk altı iki yüz seksen dört aralığı yüzde altı azami canına oranla geçerek ortalama yüzde on beş zayıflatma almış. Alistar kardeşlerim, artık erken oyunda daha fazla rakibi dürtebileceğiz. Aldığımız hasarı yedi milyonda bir daha iyi telafi edebileceğiz. Q yeteneğinin mana bedeli elli beş yetmiş beş aralığından elli yetmiş aralığına düşürülmüş ve yetenek gücü oranı yüzde elliden yüzde yetmişe geçerek erken oyunda daha fazla hasar, biraz daha az mana devrimine geçilmiş. W yeteneğinin mana oranı altmış beş seksen beş aralığından elli yetmiş aralığına düşmüş ve yetenek gücü oranı yüzde yetmişten yüzde doksana çıkmış. E yeteneğinin mana bedeli elli doksandan elli yetmişe düşmüş ve yetenek gücü oranı yüzde kırktan yüzde yetmişe yükselmiş. İşte şimdi Alistar tam anlamıyla zincirlerini kırıp vadiye sert bir iniş yapıyor. Braum'un can yenileme oranı sekiz buçuktan ona ve taban canı altı yüz ondan altı yüz kırka yükselmiş. Q'sunun bekleme süresi erken oyun için kısaltılarak on altı saniye aralığından sekiz altı saniyeye düşürülmüş. Braum'un pasifinin bekleme süresi birinci, yedinci ve on üçüncü seviyede düşüyordu. Bunu birinci, altıncı, on birinci seviye şeklinde düşürerek düşük seviyelerde daha fazla işlevsel olmasını sağlamışlar. Nautilus'un pasif hasarı sekiz yüz on aralığı on dört yüz on altı aralığına yükselmiş. W'sunun mana bedeli seksenden altmışa düşürülmüş ve kalkan oranı kırk seksenden elli doksana çıkarılmış. Son olarak ise E yeteneğinin hasarı elli beş yüz yetmiş beş artı yüzde otuz yetenek gücü oranından elli beş yüz doksan beş artı yüzde elli yetenek gücü şeklinde güçlendirilmiş. Son güçlendirmeyi Rakan alıyor. Q yeteneğinin hasarı yetmiş iki yüz elli artı yüzde yetmiş yetenek gücü oranı yetmiş iki yüz doksan artı yüzde doksan yetenek gücü şeklinde güçlendirilmiş ve kazandığı iyileştirme oranı otuz yüz on beşten kırk iki yüz ona yükselmiş. W yeteneğinin yetenek gücü oranı da yüzde on yükselerek yüzde seksen olmuş. Thresh'e, Pantheon'a, Jarvan'a ve Pyke'a güçlendirme getirilmişti fakat çok güçlendiği için oyuncuların tepkilerini üzerlerine çekmemek için bunu iptal ettiler. Şimdi sırada zayıflatılan şampiyonlar var. Ağlak Amumu'nun Q yeteneğinin mana bedeli seviyeye oranla kırk altmıştan kırk beş altmış beşe yükselmiş. E'sinin hasar oranı erken oyunda düşürülmüş, ileri oyunlarda minnacık arttırılmış. Kassadin'in E yeteneğinin bekleme süresi yetenek başına bir saniyeden yetmiş beş saliseye düşürülmüş ve hasarı da erken oyunda düşürülerek seksen yüz seksen aralığından altmış yüz seksene düşürülmüş. Ultisinin de hasarı seksen yüz yirmi aralığından yetmiş yüz ona düşürülmüş. Bu zayıflatma ultisinin yükleri içinde geçerli. Zac'in W'sunun hasarı her yüz yetenek gücü başına yüzde bir düşürülmüş. E yeteneğinin hasarı geç oyun için düşürülmüş ve yüzdelik yetenek gücünde yüzde on zayıflatılma yapılmış. K'Sante son zayıflatma alan şampiyonumuz. Q'sunun rakipleri havaya savurma süresi bir saniyeden altmış beş saliseye düşürülmüş ve sersemletme süresi bir bir nokta yirmi beş saniye aralığından direkt olarak bir saniyede sabitlenmiş. W'sunun da en az kitle kontrol süresi de yirmi salise düşürülmüş. Asıl zayıflatma ultisine gelmiş. Ultisini kullandığında kaybettiği yüzde altmış beş bonus oranları yüzde seksen beşe yükselmiş. Diğer güçlendirme ve zayıflatmalara geçiyorum. Yaşam kaynağı ürünü beş artı yüzde dokuz azami can oranına bağlı iyileştirmesi doğrudan seviyeye bağlı olarak yirmi üç yüz şeklinde değiştirilmiş. beşinci seviyeden sonra güçlendirme daha etkili hale gelecek. Ormancılar için evcil hayvanınız size her otuz saniyede bir verdiği altın yirmi saniyeye indirilmiş. Büyük canavarlardan aldığınız yetmiş beş tecrübe puanı seksen beşe yükselmiş. sıfır on dört dakika aralığında kulelere verdiğiniz hasar yüz altmış iki üç yüz kırk dört aralığından yüz seksen iki üç yüz elliye yükselmiş. Umbra mızrağı zayıflatıldı. Bekleme süresi kırk saniyeden elli saniyeye yükseltildi. Herkes için geçerli olan totemleri üç kat fazla vurma oranı menzilli şampiyonlar için ikiye düşürülmüş. Erdem ışığı değiştirildi. Altın bedeli üç binden üç bin iki yüze yükseltilmiş ve bekleme süresi altmış saniyeden doksan saniyeye yükselmiş. Ultinizi kullandığınızda kazandığınız can yüzde beş artırılarak yüzde on beş olmuş ve kazandığınız kazandırdığınız yirmi yetenek hızı kaldırılmış. üç saniyede bir azami canınızı yüzde iki yenileme olayı kaldırılmış. Onun yerine siz ve takım arkadaşınızın dokuz saniye boyunca azami canınızın yüzde on iki kadarını yenileyeceksiniz. Totemlerinizin bekleme süresi erken oyun için önemli şekilde süreleri düşürüldü. iki yüz kırk yüz yirmi saniye aralığından iki yüz on yüz yirmi saniyeye düşürülmüş. Totemlerinizi sürekli olarak kullanın. Taba basıyorum, adamın görüş skoru bir. Arkadaşlar çeyizinize koymayacaksınız o totemleri. Güçlendirmeler, zayıflatmalar bu şekilde. Destek tanklar güçlendiği için mutluyum. Destekleri unutmuştur Ito.
Videonun en başında söylediğim söylenti şu: kararma ve vahşi hidradan mutlak sömürü kaldırılmıştı ve düşük ihtimal bunun kaldırılmasının iptal edileceğine dair söylentiler var. Fakat netliğe kavuşmuş değil. Bir sonraki videonun konusu sizlerin yorumlarıyla birlikte tek cümlede rünler olacak. Gerçekten güzel ilgi gösterdiğiniz videoma ve hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi sizleri sevindirecek olaya geliyorum. Elimde iki adet bin altı yüz R P kodu var ve bunu aranızdan iki kişiye hediye edeceğim. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmanız ve Discord sunucuma katılıp şuna tıklamanız yeterli. Çekiliş önümüzdeki cuma yani dokuz Şubat on beş ellide Discord üzerinden açıklanacak ve kazananlar otomatik olarak etiketlenecek. Şimdi ayrılış zamanı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşeceğiz. Sağlıcakla kalın.